Her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için.
Abi nasılsın?
Sağ ol, siz nasılsınız?
Nasılsınız? Hiç kalmadı.
Geldin, kusura bakmayın.
Yok yok, ne var ne yok, iyi misiniz?
Allah razı olsun.
Nasılsın abi, iyi misin?
Nasıl keyifler?
Sağ ol gözüm.
İyisin.
Şeref verdiniz.
Başın sağ olsun tekrardan.
Eyvallah. Aynı şekilde.
Allah razı olsun.
Nasılsın? Ne var ne yok kardeş?
Teşekkürler. Hocam ben sizi yeni tanırım. Başhekimini tanır, tanırım sizi.
İyi, ne güzel.
Kapınız herkese açıktı.
Eyvallah.
İnşallah Yüreğir'e yakışan başkan olacaksınız. Biz de Yüreğir'deyiz zaten. Size vereceğiz inşallah.
İyi, inşallah. Sağ ol, sağ ol.
To toplayacağız, çalışacağız size.
Sağ ol, sağ ol.
Allah razı olsun.
Seçtik memleketi için, seçtik memleketi için. En zorlu güzergahtan geçtik memleketi için.
Nasılsınız?
Nasılsınız başkanım, iyi misiniz?
İyi, sen nasılsın? İyisin kardeş.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Ne var ne yok?
Teşekkürler, çok şükür.
Nasılsınız?
Duyun bu çağrımızı, duyun bu çağrımızı. Herkese bağrımızı açtık memleketi için, açtık memleketi için, açtık memleketi için. Her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için.
Hep beraber bu seçimi alalım. Allah nasip ederse ve hak ettiğimiz, istediğimiz, özlediğimiz Yüreğir'i hep beraber bir arada inşa edelim.